Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, mutluluğunuz, her şeyiniz yerindedir. Şeker tadında bir hayat yaşıyorsunuzdur. Efendim bugün çok güzel bir konumuz var. Aklımdaki kişi de olabilir ya da sizin öğrenmeniz, almanız gereken mesaj da olabilir, farkındalık da olabilir. Size soracağım bugün, neyi yanlış yapıyorsunuz? Bunu soracağım. Kolektife uygun bir açılım. Ne zaman isterseniz bunun faydalarını o zaman görün umuyorum. Efendim aslında bu soruyu sormamın amacı şu. Bu genel bir açılım olacak. Neyi yanlış yaptığınızı soracağım. Ve çıkan konulara, gelen kartlara, cevaplara göre ne yapmanız gerekiyor? Belki ona biraz ışık tutarız. Ya da gerçekten belki de aklınızdaki kişi çıkacak. Onunla alakalı bir durum anlatacağım. Belki de genel olarak hangi davranış tiplerini değiştirmeniz, geliştirmeniz gerekiyor. Onunla ilgili bir şey çıkacak. Ama neticede bu konunun aklımdaki kişi mi yoksa genel bir açılım mı olduğunu cevaplarımız belirleyecek. O yüzden vakit kaybetmeden kartlarımı açmak istiyorum. Evet, kartlarım cevap ver, söyle. Arkadaşım neyi yanlış yapıyor? Evet, aslında güzel cevaplar aldım. Şimdi müsaadenizle hemen bunları yorumlamak istiyorum. Yetişmediği noktada Yeşilçam Tarot destemle de destek alacağım. Ama güzel bir açılım oldu, öyle gözüküyor. Efendim, 1. Çok mu net çizgileriniz var? Hayat sizin için gri değil. Ya var ya yok. Ya beyaz ya siyah. Ama hayatın grilerden de oluştuğunu kabul etmekte zorlandığınızı görüyorum. Siz bir şeyin net olmasını, iyi ya da kötü fark etmiyor. Ama iyi kötü değil de yani net olması, ya iyi ya kötü, ortaya karışık bir şey olmasını istemiyorsunuz. Net bir çizgi istiyorsunuz. Bunu herkes ister ama siz biraz abartmışsınız galiba. Bir şey netleşsin, sözleşmeyle garantiye alınsın. Sizde birazcık toksik bir garanticilik görüyorum.
Belki de sizin almanız gereken en birinci mesaj bu. Zaten bazılarınızda şöyle bir şey de olabilir. Zaten sahibi olduğu, zaten hali hazırda ulaşmış olduğu hedefleri ulaştığını görmeyerek daha fazla üsteleyen, daha fazla ısrar eden karakterler olabilirsiniz. Açılım bana şunu diyor. Bir şey istiyorsun, onun için çabalıyorsun ama çok ısrarla çabalıyorsun. Bu beyaz ya da siyah olsun, netleşsin, garanti altına alınsın diye çabalıyorsun. Halbuki o sırada hedefine ulaşıyorsun ama farkına bile varmıyorsun. Gri sevmemenden dolayı. Ya da ben bu durumu sözleşme altına alacağım, ben kesinleştireceğim, garanti altına alacağım derken aslında yani o hayalinize, o hedefinize ulaştığınızın farkına varmıyorsunuz. Böyle içler acısı bir durum çıkıyor burada. Almanız gereken ilk mesaj bu. Rica ediyorum, yola odaklanın. Bitiş noktasına değil. Çünkü yol derslerle dolu. Evet, sizde şöyle bir şey de var. Çok hayalperestsiniz belki. Çok fazla hayal kuruyor olabilirsiniz. Ama bu hayalleri birazcık daha bardağın boş tarafı ile ilgili kurduğunuzu da görüyorum. Elbette evrende iyi ile kötü yan yana. Okey, onda problem yok. Ama siz kötüye odaklanıyorsunuz gibi. İyi bir hayal kurmuyorsunuz gibi. Ya da kurduğunuz iyi hayaller diğerlerinin yanında daha az kalıyor gibi. Ve siz bunu gerçekçilik olarak adlandırıyorsunuz gibi. Hayır, öyle değil. Evet, hani kötü şeylere hazırlıklı olalım ama hayal dediğiniz şey sizi geleceğe, ileriye, iyileşmeye, gelişmeye götürmeli. Şimdi hayallerinizi gerçekleştirecek güçte olduğunuzu görüyorum. Ama nedense iyi hayallerinizi değil, kötü hayallerinizi gerçekleştirmek için çaba harcadığınızı görüyorum. Yani elinizdeki bu gücü, bu anahtarları yanlış kapıları açmak için kullanıyor olabilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz efendim. Devamında tüm bu saydığım şeylerden dolayı, garanticilik ısrarından dolayı ki bu bir anksiyetedir bu arada. Öte yandan yanlış kapıları açmaya çalışmaktan dolayı bir türlü başlama enerjisine geçemiyorsunuz. Sizde aptal puma sendromu mu var acaba? Aptal puma sendromu bu arada şöyle bir şey. Bir pumayı düşünün. Puma koştuğu zaman çok fazla enerji harcıyor. Şimdi hangi hayvanın peşinden koşuyor ise şu hesaplamayı yapıyor akıllı bir puma. Ben koştuğum zaman harcadığım enerjiyi bu hayvanı yediğimde karşılayabilecek miyim? Eğer karşılayamayacaksa puma onun peşinden koşmuyor.
Ama aptal puma koşuyor. Mesela bir tavşanın peşinden kilometrelerce koşuyor diyelim ki. Enerji harcıyor ve o hayvanı yakalayıp yese bile o tavşandan harcadığı enerjiyi kurtaramıyor, karşılayamıyor. Aptal puma sendromu budur. Aptal puma sendromu uzun süren ilişkileri bitirememe eğilimidir mesela. Yahu ben 5 yıl emek verdim, şimdi geri dönmeyeyim buradan. Çünkü aptal puma da öyle der. Ben 1 kilometre koştum, artık vazgeçmeyeyim, bu kadar koşmuşken yiyeyim şunu der mesela. Ama harcadığı enerjiye baktığı zaman çok büyük zarardadır aslında. Sizde de böyle. Şimdi sizde böyle bir sendrom olabilir. Şimdiye kadar emek verdiğiniz ilişki olur, iş olur ya da diğer insan ilişkileri olur, problemleriniz, somut konular, her neyse gündeminiz. Şimdiye kadar emek verdim. Yahu bu kadar emek verdim, bundan sonra terk etmeyeyim diyorsunuz ya. İşte bundan dolayı çok hani bazı işleriniz bu yüzden yolunda gitmiyor olabilir. Siz kesmeyi bilmiyorsunuz, kesip atmayı bilmiyorsunuz. Zira burada öyle bir şey geldi, bir sonraki kartlarda açıklayacağım. Kesip atmayı bilmiyorsunuz efendim. Kesip atmayı bilmediğiniz için başlama enerjilerine geçemiyorsunuz. Taze enerjileri hayatınıza çekemiyorsunuz. Yeni şeyler, yeni fırsatlar, yeni aşklar sizi bulmuyor. Gardırobunuzda ağzına kadar kıyafet dolu. Ama giymiyorsunuz <clears throat> bu kıyafetleri. Ve yeni bir kıyafet için o gardıropta yer açmanız gerekir. Aslında böyle bir şey. Siz o gardıropta yer açmıyorsunuz hayatınızdaki size mutluluk verecek detaylar için. Ve bu yüzden bu başlatma enerjisini bir türlü geçemiyorsunuz efendim. Rica ediyorum, aptal puma sendromundan kurtulun ve şöyle hayatınıza bir bakın. Neleri kesip atmanız gerekiyor? Nelerden kurtulmanız gerekiyor? Nelerden kurtulup sonra yeni bir başlangıca yer açmanız gerekiyor? Onlara bir bakın ve bir temizliğe gidin efendim. Evet, devamında çok birbirini destekleyen bir kart geldi. Size net bir tavsiye var. Bu tavsiyeden daha sert bir şey. Bunu kesinlikle değiştirmeniz, dönüştürmeniz elzem. Mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Toksiklerinizden kurtulmanız gerekiyor. O dolapta yer açmanız gerekiyor. Atıyorum, enerjinizi sömüren birisini kesip atmanız gerekiyor. Bir dostunuz var diyelim. Sizin derdinizi hiç dinlemiyor ama habire kendi konuşuyor diyelim. Onu silmeniz gerekiyor. Siz müthiş bir şekilde bitişlere açsınız. Başlangıçlar bile daha sonra geliyor.
Bitişleri açsınız siz. Siz o bitişleri halletmeniz lazım ki sonrasında dingin, sakin, güzel bir enerjiye geçin. Ve gerçekten sizin için evrenin, Tanrı'nın, karmanın her neyse sizin için hazırladığı güzel hediye paketlerine ulaşın. Burada anladığım kadarıyla biraz sevgi, aşk, gönül işleriyle alakalı büyük bir ödülünüz var yolun sonunda. Ama bunları yaptığınız takdirde eğer ki bu yanlış yaptığınız şeyleri düzeltmez iseniz efendim yine aynı tas aynı hamam. Rica ediyorum artık yapmanız gerekenler neyse bu tavsiyelere bir kulak verin. Ve gerçekten hayatınızda temiz enerjilere yer açın. Rica ederim. Bu garanticilik anksiyetesinden kendinizi bir çekip çıkarın. Yanlış kapıları açmaya çalışmak neyinden diyelim, yanılgısından kendinizi bir kurtarın. Başlama enerjilerine geçebilecek durumunuz olsun artık. Öyle bir enerjiniz, cesaretiniz olsun. Atılım yapabilecek enerjiniz olsun artık. Ve en önemlisi burası. Toksik kim varsa, ne varsa, nesne mi, ya bir kalem bile varsa hayatınızda toksik, atın gitsin. Ciddi söylüyorum. Kimi insanlar vardır atamayız. İşte ailemizden insanlar vesaire. Yahu onlara da mesafe koyuverin. Ciddi söylüyorum. Yani bunu daha önce bir örnek olarak vermiştim. Bir arabasınız diyelim ki ve bir yol yapmak zorundasınız. Yolda gidiyorsunuz. Benzin deponuzda bir miktar benzin var. Ama şöyle bir problem var. Benzin deponuz yarık. Yani siz hem yol yapıyorsunuz hem de normalde sadece kendinizi harcasanız harcayacağınız o benzinden çok daha fazlasını da yere akıtıyorsunuz. Boşa akıtıyorsunuz. Bu araba ne olur? 3-5 kilometre sonra, işte 5-10 kilometre, 10-20 kilometre sonra çat diye durur. Yolda kalırsınız. Böyle bir şey bu. Bu toksik enerjiler de böyle. Rica ediyorum o benzin deposundaki yarığı dikin, yaptırın. O gardıroptaki fazlalıkları atın. Yani etrafınızda enerjinizi sömüren ne varsa kurtulun onlardan. Ondan sonra gelin hep beraber bunu kutlayalım. Bana kalırsa başka bir mesaja ihtiyacımız yok. Bugünkü böyle çok güzel bir tavsiye babında güzel bir okuma oldu. Umarım bunları en yakın zamanda dönüştürürsünüz. Sonra da hep birlikte keyfini süreriz. Efendim kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Beni özleyin anacığım. Bye.